Tuncay Mollaveisoğlu, yirmi iki Eylül iki bin yirmi bir Cumhuriyet. H D P tartışması, İyi Parti ve C H P. İç siyasetteki fay hattına bakalım. Hiçbir ankette sandıktan çıkmayan Cumhur İttifakı'nın H D P üzerinden C H P'yi ve ortağı İyi Parti'yi yıpratmak istediği sır değil. Millet İttifakı ile birlikte H D P, Saadet Partisi, Deva ve Gelecek Partisi'nin saraya karşı ortak hareket etmesi, Demokrasi İttifakı olarak tanımlanabilecek bu yapının, bu seçmen profilinin İstanbul ve Ankara başta olmak üzere büyük şehirlerde iktidar olması ilk seçimde neyin olacağının da habercisi. Büyük bir yol kazası olmazsa A K P iktidarı son buluyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorununu gayrimeşru İmralı'yla değil, meşru olan H D P ile çözebiliriz sözleri tartışma konusu oldu. Saray bu tartışmadan bekledikleri ayrışmanın çıkacağını düşünürken tersi oldu. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Musavat Dervişoğlu hem kendisi hem de partisi için tarihi önemde bir açıklama yaptı. Muharrem Sarıkaya'ya konuşan Dervişoğlu, H D P'li Meclis Başkan Vekili oturumları yönetiyor ve hepimiz de onun yönetimine katılıyor muyuz? Bu meşru mu, gayrimeşru mu tartışmasına en iyi cevaptır dedi. Sorunların çözüm yerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu söyledi. Hiçbir siyasetçinin milliyetçiliğini tartışamayacağı Dervişoğlu, H D P'yi meşru parti olarak gördüklerini ifade etti. Musavat Dervişoğlu'nun açıklaması tarihidir, anlamlıdır ve önemli sonuçları olacaktır. Dervişoğlu, H D P ile ilgili slogan atmak yerine H D P'yi meşru parti olarak gördüklerini beyan etmiştir. Sorunların çözümünde H D P ile de konuşabileceklerinin işaretini vermiştir. İyi Parti'yi sarayın eleştirdiği şekilde M H P'de yer bulamayanların partisi algısından Merkez Partisi çizgisine doğru taşımıştır. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun İmralı'yı gayrimeşru gören yaklaşımına katıldıklarını ifade etmiş, meseleye ideolojik temelde değil, sorun çözme gayretiyle yaklaştıklarını ortaya koymuştur. Elbette Dervişoğlu'nun bu yaklaşımı ve sözleri İyi Parti lideri Meral Akşener'den bağımsız değildir. Akşener, milliyetçi camianın önemli ismiyle en kırılgan zeminde partisinin çizgisini ve duruşunu ifade etmiştir. Tartışmanın bir başka boyutu H D P ile ilgili. H D P milletvekili Sezai Temelli'nin Kılıçdaroğlu'na cevaben çözümün adresi ve asıl muhatabı İmralı'dır sözleri büyük tepkiye neden oldu. Çünkü tam da emperyalizmin ağzıyla konuştu Temelli. Kendi partisi ve seçmenleri dahil Türkiye'de barış isteyenlerin çabasını dinamitledi. Çözüm umuduna karşı çözümsüzlüğü işaret etti. Temelli'nin neden olduğu sis bulutunu Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden yaptığı açıklama dağıttı.
Faydasız ve çoktan tükenmiş tartışmaları gündeme getirmek çözüme katkı sunmaz diyen Demirtaş, benim bildiğim H D P, Kürt sorunu dahil olmak üzere Türkiye'nin tüm sorunlarının çözümüne taliptir. İrade sahibi siyasi bir aktördür ve elbette muhataptır. Çözümün adresi de doğal olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir, dedi. Yani sarayın karşısındaki güç birliği C H P'den İyi Parti'ye, Saadet'ten H D P'ye, Türkiye'nin en kanlı yarasının ilacını Türkiye Büyük Millet Meclisi yazacaktır diyor. Bu yüzden silah yerine barış diyen Selahattin Demirtaş özgür değil. A K P, H D P ile hatta terör örgütü lideri Öcalan'la masaya oturduğunda iyi, C H P İyi Parti İmralı'yı dışlayıp H D P ile konuştuğunda kötü, öyle mi? Dün yaşanan tartışma, tepkiler ve parti ileri gelenlerinden yapılan özenli açıklamalar bana şunu gösterdi. Adına ister Kürt sorunu, ister emperyalist tuzak, ister yoksulluk, eşitsizlik problemi deyin. Millet İttifakı ve saraya oy vermeyecek demokrasi platformu iktidar olduğunda ideolojileri bir yana bırakarak bu sorunu çözecek gibi. Tuncay Mollaveisoğlu.